Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Ve salatu ve selamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil athar. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbına yaratan, yaşatan ve yöneten Yüce Halik-i Zülcelal vel Kemal'e sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve dahi etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kadem eylesin. Her türlü batıldan, küfürden, şirkten, tuğyandan, tağuttan, azgınlık, sapkınlık, batıl, dalaletten bizleri muhafaza eylesin. İhlas ve takva üzere rızasınca bir hayat yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Küfrün, şirkin, zulmün, isyanın ayyuka çıktığı, insanların adı konmamış cahiliye dönemi yaşadığı bugün de Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ın aydınlığında, Kur'an'ın hidayetinde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde, önderliğinde, sahabe-i kiramın örnekliğinde kulluk yaşamaya muvaffak eylesin. Bu cemiyetimizi, bu meclisimizi hepimiz için cennet vesilesi eylesin. Kur'an'ın nuru ile Rabbim kalplerimizi, evlerimizi, hanelerimizi, nefislerimizi ve nesillerimizi tezyin eylesin, tenvir eylesin, Kur'an'ı hayatımıza hakim eylesin diyelim ve Kur'an okumalarımıza İsrâ Sûresi üçüncü ayeti kerimeden kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. Zürriyete men hamelna ma'a Nuh innehu kâne abden şekûrâ. Sadakallahul azim. Zürriyete men hamelna ma'a Nuh. Nuh ile beraber Gemiye binen ve dolayısıyla gemiyle necat bulan, kurtulanların zürriyetleri Nuh Aleyhisselam ve onunla beraber gemiye bindirdiklerimizin nesilleri diyor Allah. Zaten gemiye binmeyenlerin akıbetleri malum. İkinci bir nesil Nuh Aleyhisselam ve onunla gemiye binenlerle beraber yeryüzünde ikinci bir insan nesli neşvu nema buldu diyelim. Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam insanlığın ikinci atasıdır, ikinci babasıdır. Cenab-ı Hak işte onlara, yani dolayısıyla biz de bu ayete muhatap olan o dönemin insanları da vakta ki Musa Aleyhisselam'ın kavminden bahseden ayetler Beni İsrail'e, yani siz Nuh ile gemiye binip kurtulanların neslinden, sülbünden, zürriyetinden insanlarsınız. Ey bu insanlar! İnnehu kâne abden şekûrâ. Bilesiniz ki Nuh Rabbine karşı çok şükreden bir kul idi. Cenab-ı Hak Beni İsrail'e, tabi onların özelinden, üzerinden bütün insanlara, ümmeti Muhammed'e de Nuh Aleyhisselam hatırlatması yaparak Nuh Aleyhisselam şükreden bir kul vurgusu yapıyor Mevla. Nuh Aleyhisselam'ın şükreden biri olduğunu Cenab-ı Hak kime hatırlatıyor? Beni İsrail'e. Beni İsrail dendiğinde akla gelen nedir? Nankör bir kavim. Nankörlük içerisinde, nankörlükte zirve yapmış bir topluma şükürde zirve yapan bir şahsı örnek gösteriyor Cenab-ı Hak. Vaktiyle Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'ın kavmine, Beni İsrail'e, yani Musa Aleyhisselam'dan öncesi de var Beni İsrail'in, ta Yakup Aleyhisselam'la başlayan Beni İsrail sürecinde Musa Aleyhisselam'a gelene kadar neler yaşadılar? Firavunların zulümlerine maruz kaldılar. Yıllarca, asırlarca alçak, zelil bir hayata mahkum oldular. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam eliyle ve tarihte nice kerreler, defalar Beni İsrail'i bütün bu yaşadıklarından kurtardı. Onları yine aziz etti, yine yüceltti ama onlar yine çukura düştüler, yine alçaldılar. Böylesine Allah'ın iyiliklerine, ihsanına, nimetlerine karşı nankörleşen, her defasında haddi aşan bir topluma Nuh Aleyhisselam örneğini veriyor Cenab-ı Hak.
Bu örnek sadece Beni İsrail'e verilen bir örnek midir? Hayır. Beni İsrail'i Cenab-ı Hak Kur'an'da bize örnek göstererek siz de Beni İsrailleşmeyin, siz de Yahudiler gibi olmayın. Onlara Cenab-ı Hak onca nimetler ihsan etti. Onca yanlışlarına rağmen Cenab-ı Hak onlara bela musibetler verdi, sonra kaldırdı. Burada konuştuk, vaktiyle anlattık. Çekirge istilasından, işte efendim bir takım haşerelerin onlara müptela olmasından, kanla imtihan olmalarından, Tih sahrasında kaybolup kırk sene boyunca o çölden dışarıya çıkamamalarından Kur'an anlatıyor. Bunları bize niye anlatıyor Cenab-ı Hak? Bak Beni İsrail'i Cenab-ı Hak bu kadar nimetlerle, yanlışlarına rağmen Cenab-ı Hak yine affetti ama yine verdiği fırsatları değerlendiremediler. Siz böyle olmayın, siz nankörleşmeyin diye Nuh Aleyhisselam onların özelinden bize de örnek veriyor Cenab-ı Hak. Hangi yönüne işaret ediyor Mevla? Şükreden bir kul olması. Nuh Aleyhisselam ve şükür. İkisini yan yana koyun. Evet, şükür de zirve bir isim Nuh Aleyhisselam. Önce şükrün ne olduğunu anlamak lazım ki Nuh Aleyhisselam'ın innehu kâne abden şekûrâ. Allah diyor değil mi? Yani Allah bir kulu hakkında ben şahidim, o şükreden bir kuldu. Ne büyük bir bahtiyarlıktır. Nuh Aleyhisselam şükreden bir kul oldu. Halbuki biz Nuh Aleyhisselam'dan bahisle onun hakkında bildiğimiz dokuz yüz elli senelik risaleti, peygamberliği var ve dokuz yüz elli sene boyunca da kendine iman etmeyen bir hanımın, onu inkar eden bir evladı, her defasında yalanlayan, hakaret eden, söven, sayan, dokuz yüz elli senenin neticesinde iman eden bir avuç Müslüman. Gemiye binenlerin sayısı ala rivayet sekiz kişi, ala rivayet kırk kişi, ala rivayet seksen, daha fazla rivayet yok. dokuz yüz elli sene boyunca bir ümmete, insanlığa peygamber olarak görev yapacak. Sonuç itibariyle sana iman edenler, inananlar bir elin parmakları sayısınca böyle bir peygamberi Cenab-ı Hak Kur'an'da şükreden bir kul olarak bize örnek veriyor. O zaman şükür nedir? Üzerine biraz konuşalım. Şükür, önce nimet vereni tanımak.
Nimet vereni tanımadan şükretmek mümkün değil. Önce nimet vereni tanımak lazım bir. İki, verdiği nimeti görmek lazım. O nimetin nimet olduğunu bilirsen o zaman şükredecek sebebin olur. Ama sana verilenin nimet olduğunu anlamadığın zaman neye şükredeceğini bilmezsin. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene boyunca neye şükretti? Hani çok böyle Süleyman Aleyhisselam gibi yeryüzünün iktidarına sahip bir peygamber değil. Kendisine iman edip etrafında sen ne dersen yanındayız diyen bir ümmeti yok. Hanımına söz anlatamamış, evladı onu dinlememiş. Ama hal böyleyken o şükründen vazgeçmemiş bir peygamber. Neye şükretmiş? Sahip olduğu nimetin kadrini bilmiş. Allah Azze ve Celle dokuz yüz elli sene boyunca belki bir gün bile yüzü gülmemiş bir peygamber, ama dokuz yüz elli sene boyunca şükürden de acizlenmemiş bir peygamber. Bize kolay geliyor burada konuşması, değil mi? dokuz yüz elli sene ne kadar rahat çıkıyor ağızdan. Ama sen dokuz gün sabredemiyorsun. dokuz ay sabredemiyorsun. dokuz sene sabredemiyorsun. dokuz yüz elli sene eşine sabretmiş, evladına sabretmiş, ümmetinin hakaretlerine, sövmelerine, taşlamalarına, seni buradan sürgün ederiz, seni taşlarız. Yıllarca bütün bunlara rağmen şükreden bir peygamber profili. Neye şükretti? Hiçbir şey olmasa Allah Azze ve Celle'nin ona verdiği iman ve risalet, yani peygamberlik, vahye muhatap olması dokuz yüz elli sene değil bir o kadar da olsa şükretmesi gereken bir nimet mi? Demek ki verilen nimeti önce görürse, o nimeti sana vereni de bilir tanırsan senin de şükredecek çok şeyin olur. Ama bugün insanlar şükretmiyorlar. Niye? Çünkü şükredecek ellerinde var olan nimeti görmüyorlar. Çünkü zahir baş gözüyle baktıkları için o baş gözüyle bakıldığında bu nimet görülmez. Kalp gözüyle bakıldığında görülecek o nimeti ve o nimeti veren Allah Azze ve Celle'yi tanımadığı için bugünün kapital, materyal insanları neye şükredeceğim ki diyor adam. Neyim var ki neyime şükredeyim diyor adam. Ya Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene boyunca neyine şükretti? Bugün bizim en kötü durumumuzda olan insan bile Nuh Aleyhisselam'dan daha rahat, daha müreffeh bir hayat yaşadı. Hal böyleyken Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene şükretti ama biz şükredecek bir şey bulamıyoruz kendimize. Niçin?
Çünkü sahip olduğumuz şeylerin, değerlerin, nimetlerin farkında değiliz. Allah'ın bize verdiği nimetleri bir görebilsek, bir anlayabilsek. Mesela sorsak, desek ki sahip olduğumuz en kıymetli şey nedir bizce? Herkes kendince cevap versin. Dünyada sahip olduğun en kıymetli şeyin nedir? Öyle bir düşün. En kıymetli şeyim falan yerdeki dairem. O beş milyondur köyde, o o kadar etmez. En kıymetli nimetimiz aklına daire geliyorsa, aklına araba geliyorsa, aklına arsa, bankadaki paraların geliyorsa Nuh Aleyhisselam anlayamaz. En kıymetli şey Allah'ın sana bana verdiği en kıymetli nimet iman nimetidir dediğinde o zaman şükredecek çok şeyin olur. Yani sahip olduğun şeyin parayla, dünya ile satın alınamayacak bir değer. Allah onu sana vermişse, yani bir düşün şöyle gözünü kapat. Ben kimim de kendine sor ya, ben neyim? Düne kadar yoktum, adem idim. Beni yokluktan varlık alemine çıkartan Allah beni yarattı. Yokluktan varlığa çıkarttı. E bunca varlık içerisinde Allah dileseydi beni çok af buyurun bir hayvan olarak yaratabilirdi. Bir böcek olarak yaratabilirdi. Bir dağ, bir taş, bir cemaat olarak da yaratabilir. Ama beni Allah eşrefi mahlukat, insan olarak yarattı beni Allah. Yetmez, insanlar içerisinde birçokları imandan, İslam'dan nasibi yok, haberi yokken Allah bana İslam'ı nasip etti. İman nimetini verdi. Müslümanım, Allah'ı biliyorum, tanıyorum. Ya Allah beni kendine muhatap kabul etmiş, kulum demiş bana Allah. Yani yaratan alemlerin Rabbinin beni kendine muhatap alıp da bana bir şey söylemesi, bundan daha büyük bir nimet olur mu? Nuh Aleyhisselam bunun farkında olduğu için dokuz yüz elli sene belki başı ağrıdı, başına taş attılar, evde hanımı çocuğu isyan etti ama bütün bunlara rağmen şükredecek bir şey buldu kendine. Ya Rab, sen ki beni kendine kul olarak cennetine davet ederek yarattın, muhatap kabul ettin. Ben nasıl şükredeyim ya? Sadece bu nimetin karşılığında dokuz yüz elli sene bedel ödenmesi gerekirse öderim dedi ve ödedi. Biz de sahip olduğumuz nimetin kıymetini bildiğimizde o zaman gereğini yapmak, o zaman o nimetin Bize yüklediği misyonu, vazifeyi, görevi bir hakkını eda etmek zor gelmeyecek. O zaman var olanları görüp şükredecek o kadar çok şeyim varmış ki diyeceksin. Yoklara takılıp da ya da var olanlar daha da çok olsun derdine düşmeyeceksin. Bugün insanlar niye şükretmiyorlar? Çünkü insan nefis sahibi, nefis de doyumsuz bir varlık. Ne verirsen yok demez. Sahip olduklarıyla iktifa edecek, kanaat edecek, tamam diyecek, yeter diyecek. Öyle bir varlık değil bu nefis. Bir vadi dolusu altını olsa ikinci vadiyi isteyecek bir nefisten bahsediyoruz. Ve insan sadece bu nefisle baktığı zaman o takdirde işte bugün insanların yaptıkları gibi bir elleri yağda, bir elleri balda, tabiri caizse eski kralların bile yaşamadığı krallar gibi bir hayat yaşayan bugünün fakirleri bile ya. Yani ben sorsam mesela desem ki dünyanın en büyük zenginleri dendiğinde aklınıza kim geliyor? Karun geliyor, Firavun geliyor, Nemrut geliyor değil mi? Firavun'un bile, Nemrut'un bile, Karun'un bile sahip olmadığına bugün insanların en fakirleri sahip. Karun'un çamaşır makinesi var mıydı? Bak basit bir şey söylüyorum size değil mi? Karun'un bulaşık makinesi var mıydı? Karun hayatında otomobile, uçağa binmiş miydi? Ya bak bütün bunlar Karun'a verilmeyen nimetler sana bana verildi. Bugünün insanları krallar gibi hayat yaşıyoruz ama yine de şükre sıra gel. Neye şükredeceğim diyor adam. Baksana falancanın evine bak diyor. Falancanın arabasına bak. Falancanın hayat standardına bak. Kendi sahip olduklarını görmezden gelen kapital bir dünyanın materyalist insanları oldu. Oysa hani şükürden bahsediyoruz ya, olaya nefis penceresinden değil de hani aklı tarif ederken ulema akıl iki türlüdür der. Aklı meaş, aklı mead. Aklı meaş sadece dünyalı çalışan akıl. Aklı mead o bir tık daha öteye, ahireti de görerek, düşünerek çalışan akıl. Bugün insanların çoğu aklı meaş ile, yani dünyalık akılla yaşadıkları için ahiret aklını kullanmadıkları ya da ahiret aklına sahip olmadıkları için dünyada hem mutlu olamıyorlar hem de nankörce, şükürsüzce sahip oldukları onca nimete rağmen yine isyan edebiliyorlar. Çünkü dedik ya, dünya kapital bir dünya. İnsanın sadece midesine, gözüne hitap eden, Televizyona bakıyorsun, reklamlara bakıyorsun, vitrinlere bakıyorsun, sokaklara bakıyorsun. E insan gördükleri karşısında ister istemez nefis arzu ediyor, heves ediyor mu? Yani her şey insanın gözüne hitap ediyor. Gönlüne hitap eden bir şey olmayınca e zaman sonra insan gördüklerine heves ediyor. Sahip olduklarının daha yenisini, daha güzelini, daha iyisini bu sefer mutlu olamıyor, değil mi? Nice evlilik aşamasında olanlar duyduk. Ya da nice yılların evlilerini gördük. İstediği bir oturma grubunu almadığı için evliliği bozanlar. Bırak evliliğini oturma grubundan sebep bozanları. Kuyumcu dükkanında parmağına alacağı yüzüğü, alyansı, beğendiği alyansı karşı taraf almadığı için evlilik arefesinde gün tayin edilmiş, davetiyeler dağıtılmış, ev, eşya, her şey hazır. Sırf bir alyanstan sebep evliliklerin daha başlamadan yıkıldığına şahit olduğumuz bir dünyada yaşıyoruz. Şimdi bu insanlara ben kalkıp sahabe hayatından örnekler versem, bak onlar da bu dünyanın insanlarıydı. Onlar da imtihandan geçtiler. Onlar da ahirette cennet için efendim hayal kurdular. Cennet için imtihan edildiler. Bizim de şimdi bugünkü insanlarımızı kıyaslayalım. Hazreti Osman radıyallahu anh için denilir ki, hizmetçisinin eline bir gün bir kese altın veriyor. Diyor ona ki, şu ağacın altında gördüğün adam var ya, bu kese altını git ona ver. Karşılığında o da kabul etsin, alsın, ben seni azat ettim, azlettim diyor. Köle seviniyor. Yapacağı iş ne? Bir kese altını getirecek, ağacın altındaki adamın birine bunları al diyecek. Almayacak olan var mı? Ben de karşılığında serbest olacağım, hür olacağım. Sevinerek gidiyor diyor ağacın altında yatan adama. Bunu al diyor. Bakıyor nedir o diyor. İçinde altın var. Almam diyor. La sen deli misin? Altın dolu bir kese. Hani hırsızlık değil, çalma değil. Birinin hakkını gasp ederek ya sahibim sana gönderdi. Al işte yani helalinden. Almam diyor. Ya ne olur diyor, almazsan bak ben köleliğe devam edeceğim. Alırsan ben köle olmaktan kurtulacağım. Almam diyor. Kimdi almam diyen? Ebu Zer radıyallahu anh. Çünkü diyor sen bu altınları bana verirsen sen kölelikten kurtulmuş olacaksın. Ama ben alırsam ben bu altınların kölesi olacağım diyor. Niye kendimi bu altınlara köle yapayım diyor. Bir tarafta altının kölesi olmaktan korkarak bir kese altına yok diyecek insanlar bugün kese değil ya bir altın için fırıldak gibi dönen bugünün insanları.
O gün sahabe-i kiramdan Selman radıyallahu anh son nefeslerinde, hani ölüm anında muhtazar, can çekişiyor, yanındakiler başucunda ağlaşıyorlar, Selman da ağlıyor. Dediler ne ağlıyorsun? Sen peygamberin Selmanu minna, Selman bizdendir, o ehli beytimdendir dediği bir adamsın ya. Peygamberin ehli beytinden kabul ettiği, yaşarken cennetle müjdelenmiş bir adam. Neye ağlıyorsun dediler. Selman'ın cevabı, ben peygamber sözünü tutamadığıma, peygamberin nasihatine, tavsiyesine, vasiyetine uyamadığıma ağlıyorum dedi. Neydi peygamberin sana vasiyeti? Allah Resulü buyurdu ki bana, Selman, bu dünyada misafir olarak yaşa. Bu dünyada misafirsin, kendini ev sahibi zannetme. Misafire ne lazım? Misafir gibisin ya, evin sahibi değilsin. Geldin, kondun, göçeceksin. Ona göre ben dedi bu vasiyeti tutamadım, ona ağlıyorum. Misafir gibi yaşayamadım. Hani geride çok mal biriktirdim. Selman vefat ettiğinde diyor sahabe, arkada bıraktıklarına hani gözyaşı döktü, ne bırakmış geriye bir baktık diyor, ne bıraksın? İki tane tencere, iki tane tabak, bir tane yastık, bir tane yorgan. Bugün en fakirimizin evindekiler vallahi Selman'ın evindekilerden daha fazlaydı. Ama o haline bile Selman ben peygamber sözünü tutamadım diye ağlıyordu. Vaktiyle bu memleketin geçmişinde, mazisinde ecdadımız sadaka taşları yapmıştı değil mi? Sokak ortalarında insanların geçiş yerlerine, yollarına, yani kavşaklara tabiri caizse sadaka taşları koyuyor. O sadaka taşlarında zenginler, zekat verecek olanlar kapı kapı dolaşıp fakire bizatihi eliyle verip rencide etmesin, mahcup olmasın düşüncesiyle sadaka taşlarına koyarlardı sadakalarını, zekatlarını zenginler. Fakirler de giderlerdi. O sadaka taşında ihtiyacı olan kaldırır. Bugünün parasıyla belki milyon milyon paralar var orada. Ama ihtiyacı ne kadar? elli lira, yüz lira, beş yüz lira. İhtiyacı olanı kadar oradan alırdı, kalana dokunmaz. Yıllarca, günlerce sadaka taşlarında sahibini bekleyen paralar vardı. Bir düşünün şimdi bugünün dünyasında. Siz ortalıkta bir para bırakacaksınız. Bırak birkaç günü, bir saat orada kalma ihtimali var mı?
Ya insanlar dünün dünyasında böyle bir hayat yaşarlarken bugün bu kadar nimetlere, bu kadar imkanlara rağmen şükredecek sebep bulamayan, neyime şükredeyim diye bir de üstelik utanmadan nankörlük yapan, açız diye ortalığı ayağa kaldıran, feryadu figan eden bir ümmet, bir toplum olduk. Niçin? Çok konuşulacak şeyler var da ben bir tanesi üzerinde biraz durayım ezan bitene kadar. Biz medeniyet inşa etmeyi yanlış anladık. Medeni olmak dendiğinde biz medeniyeti efendim yol yapmak, baraj yapmak, altyapı, üst yapı, köprü yapmak, metro denizin altından, denizin üstünden, efendim bir yakayı diğer yakaya bağlayacak köprüler, biz medeniyeti böyle yaparsak medeni oluruz diye zannettik. Halbuki medeniyet bir şairin ifade ettiği gibi siz şehri imar ederken nesli ihmal ederseniz, ihmal ettiğiniz nesil, imar ettiğiniz şehri tarumar eder. Öyle oldu mu? Ne yapıyoruz şimdi biz? Medenileşmek adına yollar, köprüler, barajlar, hanlar, hamamlar, eyvallah. Ama ne oluyor? Çıkıyor üç tane, beş tane sapık diyelim, ipi dışarılarda olan, kullanılmaya müsait maşa ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Gezi eylemi diye bir eylem yapıyorlar ve bu eylemin bu topluma maliyeti yüz milyar dolar. Hani ne oldu senin yaptığın onca fabrikalar, yollar, iş yerleri, hanlar, altyapılar? Bak birileri geldiler birkaç gün içinde yüz milyar dolar sana zarar ettirdi. Yetmedi, on beş Temmuz'da yaşanılanların manevi tahribatını konuşmuyoruz. Maddi zararı bu topluma on beş Temmuz'un faturası üç yüz milyar dolar. kırk senedir P K K ile uğraşıyoruz değil mi? kırk senelik P K K'nın bilançosu, faturası üç trilyon dolar. Koyun bunları üst üste. Şimdi enflasyon niye var anlıyor musun? Hayat pahalılığı niye var anlıyor musun? Çünkü sen bir taraftan medenileşmek adına yol yaparken, okullar açarken öteki taraftan insanı ihmal ediyorsun. Nesli ihmal ediyorsun. Dört sene ilkokul, dört sene ortaokul, dört sene lise, dört sene üniversite, dört sene bilmem ne, yirmi sene eğitimden geçirdiğin adam anarşist oluyor, terörist oluyor, eylem yapıyor. Bu teröristlerin kimliklerine bir bakın.
Anarşik eylemler yapanların, bunların en başındaki adam Apo denilen it. Hukuk fakültesi mezunu, haberiniz var mı? Bu memlekette yıllarca hukuk fakültesini bitirecek ama terörün başı olacak. Doktorlar, hakimler, sağ, iyileri tenzih ederim. Ama sen nasıl bir eğitim veriyorsun ki yirmi senenin neticesinde bakıyorsun eline imkan geçiren mühendisse mühendisliğinden, doktorsa tıbbiyesinden, insanları nasıl zarara uğratırım, cebimi nasıl doldururum, bunun felsefesi, bunun kafasında insanlar yetişiyor. Ya bu topluma, kamuya ait olan garibin, yetimin hakkına zarar vermekten korkan bir nesil yok. Niye? Çünkü Allah yok. Dört sene ilkokulda Allah yok. Ahiret yok. İnanç yok. Ahlak yok. Din yok. Peygamber yok. Ne var? Materyal bir dünya var. Kapital bir zihniyet var. E sen bu zihniyetle yetiştirdiğin insandan, nesilden ne bekliyorsun? Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak Beni İsrail'e şükreden bir kul örneği olarak niye gösteriyor? Beni İsrail üzerinden Cenab-ı Hak bize de sahip olduğunuz şeylerin kıymetini bilin, şükredin, şükredin. Ama şükretmek için önce nimet vereni tanımak lazım. O nimet verenin de verdiği nimetleri görmek lazım. Bunun için de iman lazım. Allah hepimize bu şuurda olmayı, verdiği nimetleri görecek ve o nimetlerin karşılığında da şükredecek bir şuurda olmayı ve yaşamayı nasip eylesin.
Amin.
Diyelim Cenab-ı Hak Beni İsrail gibi nankörleşmekten bizleri muhafaza eylesin. El Fatiha.